Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gastronomik bazı tekniklerle ve uygulamalarıyla karşınızdayım. Ne mi yapacağız? Evet, belki çok fazla bilmediğiniz, mutfaklarınızda uygulamadığınız ama uyguladıktan sonra kırmızı veya beyaz etlerinizde muhteşem sonuçlar alacağınız brine tekniğiyle karşınızdayım. Brine salamura demektir. Yani aslında tuz bazlı bir suyun, aromatik bir suyun kaynatılarak dinlendirilmesi ve kırmızı etlerinizi veya beyaz etlerinizi içine atarak yoğun suyun ve tuzun baskılamasıyla etin dinlenerek içine su alması. Peki bu ne yapıyor? Sadece kilo artışını mı sağlıyor? Hayır, tabii ki de. En çok karşılaştığınız, bazen restoranlarda, kendi evinizde tavuk ürünlerini çok kuruyor gibi cümleleri ortadan kaldırıyor. Uzun saatler pişireceğiniz kırmızı etlerinde daha sulu olmasını sağlıyor. Ve bu dinlenme tekniğinin sonunda isterseniz de farklı aromatik tane baharatlar veyahut da taze biberiye gibi taze ürünlerle aromalandırabilirsiniz. Çok anlattım, hemen tekniğe başlayalım. Evet, salamura yani brine tekniğini yaparken genişçene bir tencerenin içine su koyun. Buradaki en önemli içine koyacağımız malzeme tuzumuz. Çünkü tuz oranı etin ve dışarıdaki suyun tuzluluk oranıyla birbirine geçmesini sağlayacak. Nasıl bir oran yapmanız lazım? Kaç litre su koyuyorsanız bunun %10'u kadar tuzu ilave edeceksiniz. Ben hemen hızlıca malzemeleri içine ilave ederek aynı zamanda anlatarak başlıyorum. Ben tencereme yaklaşık 4 litre kadar su koydum. Altını yaktım. Demek ki 400 grama yakın bir tuzu ilave ediyorum. Bitmedi. Ana temel malzeme tuz, daha sonraki tatlandırıcı baharatlar. Ben tane ve yeşil baharatlarından kullanacağım. Biberiye attım. Tabii ki de taze kekik attım içine. İki tane de en önemli tane baharat kullanacağım. Kişniş. Kişniş biliyorsunuz damakta bağımlılık tadı bırakır ve çok da lezzetli bir aroma verir. Biraz da tane karabiberi içeriye gönderdim. Tencerenin içine bir soğanı dörde böldüm. Sarımsaklarımı attım. Defne yaprağını da gönderiyorum. Ve geldik aroma verecek olan limonumun kabuklarını atmaya. Limon kabukları da çok etkili oluyor. Şimdi bunları atıyorum. İlerleyen süreçlerde farklı şeyler, denemeler yaptığınızda kendi aromatikliğinizi, kendi almak istediğiniz tada göre de değiştirebilirsiniz. Şimdi yaklaşık 15 dakikadır suyumuz kaynıyor. Baharatların aroması benim koku olarak burnumla hepsini hissediyorum. Rengi de değişti. Şimdi suyun altını kapatacağım ve suyu şoklamaya doğru geçeceğiz. Suyumu süzerek derince bir gastronoma alıyorum.
Süzdük ve şoklamaya başlıyoruz. Buzları içine gönderdik. Suyu buzla şokladık. Yaklaşık bir yarım saatte bekledim. Soğuması gerekiyordu ki etimizi içine koyacağım. Hatta süzdüğüm taze kekik ve biberiyelerimi de içine gönderdim. Şimdi bu seviyeden sonra kırmızı ve beyaz etlerinizin hepsini içine bırakabilirsiniz. Minimum 12 saat, 24-36 saate kadar yolu var, bekler. Şimdi bu bekleyiş süresi boyunca suyun yoğun tuzlu kıvamı etin içine doğru enjekte eder. Mesela ben uzun saatler tütsüleyerek yapacağım bir kaburga veya bir brisket etini böyle suyun içine yatırıyorum. Veya tavuk göğüslerimi bu bir brine ettiğimiz salamura suyunun içine bırakıyorum. Salamura suyuna yatırdığımız etlerimizi üstüne streçleyerek dolabınıza koyabilirsiniz ve dediğim gibi 12 ile 24-36 saat dinlendirebilirsiniz. Bu süreç boyunca tuzlu su etin içine doğru hareket edecektir. Tuzlu su etin içindeki lifleri parçalayacaktır. Hem bir hacim almasını sağlayacaktır hem de yumuşatacaktır. Bu neye yardımcı olacak? En çok da en çok faydasını tavuklarda göreceksiniz. Pişirirken kuruma ile ilgili hiçbir sorun kalmayacak. O sulu sulu kalmasını hem daha yumuşak hem daha hızlı pişmesini sağlayacak. Brisket veya kaburga gibi etlerde de dilerseniz bunu dinlenme sürecini 4-5 güne kadar çıkartabilirsiniz. İşte bu teknik brine tekniği, yani salamura yapmak, temelinde tuz bazlı bir karışım hazırlayarak etlerinizi dinlendirmesi, etin liflerinin içerisine o tuz yoğunluklu suyun enjekte olması, pişerken hem yumuşak hem su kaybını engelleyen bir tekniktir. Bunu da yeni öğrendiniz, belki de biliyordunuz ama uygulamaya vesile olduğuma inanıyorum. Bu videoyu seyrettiğinizde uygulayıp sonuçlarını hem yorum olarak yapıp hem de denemenizi tavsiye ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.